Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Var, aşk da var, yaz da var, güz de var şu hayatta. Saz da var, caz da var, haz da var. İnsanlar ne iyi, ne tatlı, ne sahtekarlar onlar. Hem aşık, hem uyanık, hem riyakarlar. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Sen bir gün yandın, bir gün söndün, başımı döndürdün. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Sen bir gün yandın, bir gün söndün, başımı döndürdün. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Yalan Dünya dizisini yorumluyoruz. Bayağıdır gelmiyordu. O toplu paylaştığım videodan sonra hiç gelmedi. <laughs> Yani şu anda bir dizi daha takip ediyorum ama yorumlayacak kadar izlemedim daha. Bir şöyle 140 bölüm olsun da öyle yorumlayayım dermişim. <laughs> Ama tabii 140 bölüm olamıyor Türkiye'de. Olursa da TRT 1'de oluyor. Ya da ATV'de oluyor. 650 bölüm sürerse o da şeyden oluyor. <laughs> Yıllar önce, yıllar önce başlamış olmasından dolayı çok şans tanınıyor. Bu dizi öyle çok şans görmeyerek 91. bölümde final yapmış bir Türk televizyon komedi dizisidir. Komedi dizisidir. Aynen öyle yani. Komedi dizisidir. Bir komedi dizisidir. Yani bir dizi, bir özellikle komedi dizisi olan bir diziye bu kadar şans verilmesi şaşırttı. Normalde bir komedi dizisi olarak daha erken final beklerdim yani. Türkiye'de zaten komedi dizileri çok sürmüyor. O yüzden her komedi dediğimde herhalde ağzıma mikrofon sokacağım böyle. Yani telefonun mikrofonunu sokacağım. <laughs> Ama komik oluyor. Editle yapmaya üşendiğim için ağzıma mikrofon sokuyorum. <laughs> Daha iyi, boşverin. Daha en azından kaliteli. Yani boş verin. Yani ben bu diziyi çoğunlukla babaannemle izledim. Evet, yanlış duymadınız. Babaannemle izledim. <laughs> O babaannemle kelimesinin altını da çizmek istedim. Yani yorumlama videosu diye sıkıcı yapmak istemiyorum. Ne de olsa 10 küsür dakika sürdürüyorum. Biraz da eğlenceli olsa gözümüz patlamaz yani. <laughs> En azından eğlenceli der izler insan yani. Hani şans verir yani, değil mi? Hı? Ben öyle düşünüyorum en azından. Bir komedi dizisine şans verildiği gibi. Yani Yanlış duymadınız. 91 bölüm sürdü. Yani ben çoğunlukla babaannemle izliyordum. Daha doğrusu babaannem izliyordu. Ben de babaannemin yanında otururken izliyordum. Hala TV2'de tekrarı yapılıyor bu dizinin. Yani benim komedi çok sevdiğim bir tür değil aslında. Yani ben de dram türünde dizileri izleyip niye dram dizisi <laughs> çekiliyor diyen insanlardan olabilir miyim acaba? Bazen öyle bir düşünüyorum da yok değilim, boş. <laughs> Ya, yani boş ver. Dizi esasında o kadar kötü bir dizi değil. Yani çok boş vakti varsa insanın bir komedi dizisi olarak izleyebilir. Onu söyleyeyim de yani öncelikle onu <laughs> söylemek istiyorum. Yani artık 2014'lerde falan süreler bayağı bir 2 saate çıktı ya. O da o yüzden birazcık 2 saate çıkmak zorunda kaldı oldu yani. 2 saatlik bölümleri var. 1 saat en düşük 1 saat 30 dakika, 1,5 saate falan iniyor. İnebiliyor, inebilirse yani. Yani 2 saat komedi de güldürmez artık yani. 2 saatin kakırı kikiri sesleri koya koya izlettiriyorlar onu bize. Açıkçası ben o kakırı kikiri seslerini duyduğumda gülmüyorum yani. <laughs> Gülmem için bir şaka yapılması falan lazım. Şaka yok ki. Kakara kikiri sesleriyle zaten bu program bu kadar, bu dizi bu kadar uzun sürdü bence. Kakara kikiri sesleri bir güldürür, iki güldürür. Ama yani izledikçe konuyu merak etmiş olacaklardır ki devam etmişler. Ama mesela ilk bölümü 2 saat 14 dakika olan bir diziden bahsediyoruz yani. 2 saat 14 dakika kakara kikiriyi Bir karakter bir laf söylüyor hemen kakara kikiri. Yani hiç bence çekilmez. Ben öyle düşünüyorum. Ben çekemem en azından. Burada ben çekemem kısmının altını çizmek istiyorum. Kesinlikle. Ya bu sefer ağzımı mikrofona yeteri kadar sokabildim mi bilmiyorum. Ya da mikrofonu ağzıma <laughs> yeteri kadar sokabildim. <laughs> Neyse. Ama genel olarak yani yazın yayınlanıyor olsa ve yani okulda olmasa ya 11'lerde falan yatılsa, böyle izleyecek bir şey olmasa televizyonda açarsın izlersin yani. O kadar kötü bir dizi açılmaz, izlenmez. O kadar kötü, pislik, ucube bir dizi de denemez yani. Berbat değil. Ama açıkçası benim ilgimi çekmiyor öylesi. İzlemek isteyen varsa gene açar. YouTube'da da bölümleri var, izler. <laughs> Yani en azından şu an ki birçok programdan daha iyi olduğunu <laughs> düşünüyorum. Ben kendi bu şahsi düşüncem kesin. Şu andaki sabah kuşağı kadın programları, sabaha konulsa sabah kuşağı kadın programlarından daha iyi. <laughs> Yani ama sabaha konmuyor. Yani kanalın da kendine göre izlenme kazanması gerekiyor ya. Büyük bir ihtimalle ondan dolayı yapmıyor yani. Öyle yapmıyorlar, öyle söyleyeyim ben de yani. Neyse. Bu videoda kısa olsun. Her video 23 dakika olacak diye bir şey yok. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.